Her gün yeni cihazlar ve aletler ortaya çıkıyor. Bu yüzden teknolojideki ilerleme durmadan gelişiyor. Bazen bizi şaşırtacak icatlar artık olmayacak gibi düşünsek de aslında hiç de öyle değil. Bugün size son zamanların en havalı icatlarını ve yenilikçi fikirlerini göstereceğiz. Bacaklarınızı hareket ettiriyorsunuz ama olduğunuz yerde duruyorsunuz. Disney'in HoloTile adlı devrim niteliğindeki teknolojisi hakkında söyleyebileceğimiz şey bu. Bu platform, kullanıcıların sanal alanda hareket etmelerine ancak gerçek dünyada yerlerinde kalmalarına olanak tanıyor. Ana özelliği kullanıcıların hareketine göre ayarlanan ve sanal gerçeklikte gerçekçi hareketler sağlayan dönen karolardır. Tasarım sadece VR oyunları için değil, aynı zamanda tiyatro prodüksiyonları için de kullanılabilir. Platform sayesinde dansçı yerinde karmaşık hareketler gerçekleştirebilirken sanal sahne birbirini sorunsuz bir şekilde değiştiriyor. Güneş enerjisi santrallerinin başlıca dezavantajları taşıma ve kurulumun karmaşıklığıdır. SolarQuant'taki mühendisler bu iki sorunu da aynı anda çözdüler. Kolayca taşınabilen ve hızla devreye sokulabilen, katlanabilir fotovoltaik modüller geliştirdiler. Katlandığında sistem standart bir 20 fitlik konteyner boyutlarına sahip oluyor ve özel bir taşıma gerektirmiyor. Sahaya varıldığında yapı bir forklift veya vinç tarafından zemine yerleştiriliyor ve otomatik olarak akordeon benzeri bir şekilde açılarak çalışma durumuna getiriliyor. Panellerin katlanmamış uzunluğu 120 metre ve toplam güç 140 kW. İstatistiklere göre trafik kazalarının %72'si geceleri meydana geliyor. Bunun ana nedeni sınırlı görüş mesafesi ve araç farlarından gelen zayıf aydınlatmalar. Valeo'nun Picture Beam teknolojisi bu iki sorunu da çözmek üzere tasarlanmış. Şirket temsilcilerine göre cihaz tek bir modülden yola 4000'e kadar ışık pikseli yansıtabiliyor ve bu da yolun çok geniş bir aralıkta aydınlatılmasını sağlıyor. Buna ek olarak özel bir sistem yoldaki durumu sürekli olarak izliyor ve bir yaya veya çukur görüş alanına girdiğinde optiklerin çalışma modunu otomatik olarak değiştiriyor. Cihazın bu esnekliği sürücünün sadece nesneyi daha iyi görmesini sağlamakla kalmıyor. Aynı zamanda yayanın veya karşıdan gelen bisikletlinin parlak ışıktan gözlerinin kamaşmasını da önlüyor. Üretici böyle bir sistemin modeli ve yaşı ne olursa olsun hemen hemen her otomobille uyarlanabileceğini söylüyor. Belçikalı Cockerill şirketi, Cockerill EX adını verdiği yeni nesil hızlı 4x4 hafif tekerlekli aracını tanıttı ve bu araç şimdiden gizli kara aracı olarak adlandırıldı. 4 tekerlekten çekişli araç, 25 ve 30 mm otomatik toplar taşıyabilen evrensel bir savaş modülüne sahip. Aracın silahları arasında tanksavar füzeleri ve makineli tüfekler de bulunuyor. Buna ek olarak aracın modüler tasarımı, ekipman ve silah bileşiminin hızla değiştirilmesine olanak tanıyor. Aracın zırhı, zırh delici mermilere, şarapnellere ve tanksavar mayınının patlamasına karşı koruma sağlıyor.
Araç içten yanmalı bir motor veya hibrit tahrik sistemiyle çalıştırılabilirken tamamen elektrikli modda 30 kilometre menzili bulunuyor. Bu sayede termal ve akustik performansını azaltarak düşmana yakalanmadan taktiksel bir avantaj sağlıyor. Sabahları sert kahve seviyorsunuz ama yapacak enerjiniz mi yok? Endişelenmeyin. Aynı isimli girişimin yeni nesil figür robotu bunu sizin için yapıyor. Son testlerde makine yeni yeteneklerini sergiledi. Yapay zeka entegreli insansı robot ilgili videoları izleyerek 10 saat içinde nasıl yapılacağını öğrendikten sonra kendi başına kahve yaptı. Buna ek olarak robot bu beceriyi kendi kütüphanesine ekledi ve diğer benzer androidlere aktardı. Böylece makinelerin kendilerine benzer sistemlere öğretme yeteneğini gösterdi. Şirketin ayrıca otomobil üreticisi BMW ile Güney Carolina Spartanburg'daki üretim tesisinde genel amaçlı insansız robotlar kullanmak üzere ticari bir anlaşma imzaladığı bildirildi. İnsansı robotların insanlar için karmaşık, tehlikeli veya sıkıcı üretim görevlerini yerine getirmesi bekleniyor. Polonyalı girişim Trigo çok ilginç bir proje sundu. Ön tekerleklerin birbirine olan mesafesini değiştirebilen 4 tekerlekli, 2 koltuklu bir elektrikli otomobil. Araç bunu doğrudan hareket halindeyken yapabiliyor. Karmaşık bir durumda bir motosiklet modunda ön tekerleklerin arasındaki mesafe 83 santimetredir. Araba modunda bu mesafe 147 santimetreye çıkıyor ve elektrikli arabaya mükemmel bir denge sağlıyor. Böyle bir transformatörün üreticilerinin peşinde olduğu ana amaç, trafik sıkışıklığında ve otoparklarda manevrayı kolaylaştırmak. Ve görünüşe göre bunu başardılar. Elektrikli otomobilin teknik özelliklerine gelince, saatte 90 kilometre kadar hıza ulaşabiliyor. Menzili yaklaşık 100 kilometre ve değiştirilebilir bir bataryanın olması yakıt ikmali süresini minimuma indiriyor. Amerikalı girişim Jetopter saatte 988 kilometre hıza ulaşabilen yenilikçi uçan makineler geliştiriyor. Yenilik uçaklarda kanatsız motorların kullanılmasında yatıyor. Bu tür üniteler turbojet ve turboprop motorlara kıyasla %10 daha fazla itiş gücü oluşturuyor. Yarı yarıya daha az yakıt tüketiyor ve %30 daha hafif olmalarını sağlıyor. Ayrıca bu motor sistemi dikeyden yatay uçuş moduna geçiş açısından daha elverişli ve daha kolaylık sunuyor. Jetopter tahrik sistemi Dyson tarafından 2009 yılında tanıtılan kanatsız fana benziyor. Bu vantilatör aslında gövdeye yerleştirilmiş bir motora sahip. Tabandaki bir ızgaradan havayı emiyor. Hava daha sonra üfleyicinin kanalına zorlanıyor. Özel halka şekli hava akış hızının artırılmasını sağlıyor. Hava halkanın daha dar olan tarafından çıkıyor ve arka tarafta daha geniş olan tarafta düşük basınçlı bir alan oluşturuyor. Şu anda Jetopter drone'unun tahrik sistemi aracın gövdesine yerleştirilmiş bir gaz türbini kullanıyor.
Cedopter dronlarının avantajları açıkta pervane olmaması, düşük gürültü seviyeleri ve kompakt boyutları. Geliştiriciler 25 kilogramlık dronlarının saatte 320 kilometreden daha yüksek hızlara ulaşabileceğini ve tahrik sisteminin önemli bir yük taşımaya izin verdiğini ve mükemmel manevra kabiliyeti sağladığını iddia ediyorlar. Monoray jiroskopik taşımacılık ilk kez 1909 yılında halka gösterildi. Bugün OVL Üniversitesi mühendisleri unutulmuş monoray konseptini yeniden ele almaya karar vermiş ve bunu yeni projeleri Monocab OVL ile hayata geçirmişlerdir. Önerilen varyant, jiroskopik stabilizasyona ve otonom elektrikli tahrike sahip, kendinden tahrikli bir monoray kabini. Diğer benzer monoray tasarımlarının aksine bu araç, herhangi bir mekanik destek olmaksızın tek bir ray üzerinde dengede duruyor. Bir kabin 6 kişiyi barındırabiliyor ve küçük trenler oluşturmak için diğer vagonlarla birleştirilebiliyor. Monokabinin iç kısmı belirli bir alandaki yolcuların bireysel ihtiyaçlarına göre uyarlanabiliyor. Özellikle tekerlekli sandalyeler, bisikletler, büyük bagajlar veya tamamen kargo versiyonunu barındıracak konfigürasyonlar mümkün. Teknoloji etkileyici ancak Monocab'in vurgulanması gereken gerçekten önemli bir yönü daha var. Çünkü bu araç mevcut demiryolu raylarını kullanmak üzere tasarlanmış ve burada çok büyük gelişme olanakları mevcut. Örneğin İngiltere gibi bir ülkede 60'lı yılların ortalarından 80'li yılların ortalarına kadar olan dönemde demiryolu ağının 1/4'ü ve istasyonların yarısı kaybedildi. Azaltılan ağ daha ekonomik hale geldi ancak özellikle kırsal alanlarda pek çok insan toplu taşımaya erişimini kaybetti. Monoray aynı zamanda tek sıra raylara sahip demiryollarını da kullanabiliyor. Kabinler bir ray üzerinde ilerlerken karşıdan gelen başka bir rayı geçebilecek kadar dar. Dolayısıyla bu tür taşımacılık çok uzak olmayan bir gelecekte kırsal alanlarda özel motorlu taşımacılığa bir alternatif haline gelebilir. Flytrex şirketi herhangi bir restorandan sadece 5 dakika içinde yemek teslim etmeyi vaat ediyor. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Gerçek şu ki teslimat sürücülerinin rolü patentli bir platform ve makine öğrenimi algoritmaları kullanılarak kontrol edilen dronlar tarafından gerçekleştiriliyor. Teslimat prosedürü pratikte zaten alışkın olduğumuzdan farklı değil. Müşteriler özel bir uygulama aracılığıyla sipariş veriyor, işletmenin çalışanları sipariş edilen mal veya yiyecekleri drone'a yüklüyor ve cihaz paketi teslim ederek arka bahçede yere indiriyor. Şu anda dronlar hali hazırda farklı restoranlardan gelen siparişleri zaten teslim ediyor. Çek şirketi Katanga saatte 45 km hıza ulaşabilen benzersiz motorlu Velomobil VM45'i tanıttı. Bu şu anda bu tür araçlar için bir rekor. Velomobil'in gövdesi kompozit malzemeden yapılıyor. 78 kilogram ağırlığındaki VM145, 120 kilograma kadar yük taşıyabiliyor.
Velomobil'in bagaj kapasitesi 350 litre. Şanzıman 7 vites, otomatik vites değiştirme ve 750 wattlık bir elektrik motoru içeriyor. Velomobil ayrıca bir ön ve arka aydınlatma sistemine ve çift yan aynaya sahip. VM45 1240 watt saat kapasiteli bir lityum iyon bataryadan güç alıyor ve bu da 254 kilometrelik seyahat için oldukça yeterli görünüyor. Motorsuz bir model de mevcut olacak. Motorsuz versiyonun fiyatının 12.000 dolar civarında olması beklenirken, motorlu versiyonun fiyatı 14.000 dolar civarında olacak. Saatte 130 km hızla 150 metre yükseklikten dalış yapabilen bir drone. Bunu yapmak için drone havada kanatlarını katlıyor ve bir karabatak gibi aşağıya doğru dalıyor. Bu çözüm su altında seyahat ederken direncin azaltılmasını sağlıyor. Deeper saatte 9 km hızla 10 dakika boyunca yüzebiliyor. Ayrıca yenilikçi drone'un bir özelliği de hava ve pervane için tek bir motor kullanması. Su altında yüzdükten sonra İHA yüzeye çıkıyor, kanatlarını açıyor ve su yüzeyinden havalanıyor. Pervaneler arasında hızlı geçiş, dünyada benzeri olmayan benzersiz bir debriyaj sistemi sayesinde yapılıyor. Norveçli Hauga Aqua şirketi, ticari somon yetiştiriciliğine yönelik yenilikçi yeni teknolojisinin pilot versiyonunu tanıttı. Özel bir kompozit ve polimerden yapılmış bir muhafaza içinde tamamen izole edilmiş bir sistem. Yumurta şeklindeki tank güçlü bir geometrik yapı oluşturuyor. Üzerinde bir kubbe bulunması dalgaların içeri girmesini engelliyor. Ayrıca çalışan personel için korunaklı, güvenli bir alan sağlıyor. Tankın %90'ı suya batırılmış durumda ve çalışma sırasında görünmüyor. Kalan %10'luk kısımsa suyun üzerinde ve sistemdeki havayı havalandırmak için kullanılıyor. Teknolojinin ayrı bir su girişi ve çıkışı var. Fekal atık ve diğer atıklar özel bir tankta biriktiriliyor ve daha sonra geri dönüştürülüyor. Su girişleri ve çıkışları çift korumalı. Bu balıkların kaçmasını önlüyor ve yırtıcılara karşı güvenilir bir koruma sağlıyor. Bu mini buzdolabı yiyecekleri sadece 6 santigrat dereceye kadar soğutmakla kalmıyor, aynı zamanda 60 santigrat dereceye kadar da ısıtabiliyor. 4 litre kapasiteli ünite, küçük eşyaları saklamak için çıkarılabilir bir rafa sahip. Ünite standart bir ev prizine veya 12 voltluk bir araç şarj cihazına sorunsuz bir şekilde bağlanabiliyor. Her yere götürülebiliyor. İşe veya balık tutmaya, seyahate veya pikniğe, üzerine notlar yazabileceğiniz veya sadece eğlenmek için çizebileceğiniz plastik bir de kapısı var. Pandora TR kanalımızdaki bu videomuzdan da bugünlük bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza güzel yorumlar eklemeyi ihmal etmezseniz seviniriz. Yakında yeni videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.